Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den yaptığım alışverişi göstereceğim. BİM'den aldığım ipler ve birkaç farklı şey daha aldım. Onları da göstereceğim. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Ve hepsiyle de bir şeyler örmeye çalıştım aslında. Bunları göstereceğim size. Ördüklerimi de göstereceğim ve ipler hakkında biraz yorum yapacağım. Şu anda gerçekten ip fiyatları aşırı yükseldi. Öncesinde çok daha uygun fiyata aldığım iplere gerçekten çok çok daha yüksek fiyatlara almaya başladım. Yani sürekli örgü ören biriyim ben. Küçük yaşımdan beri <laughs> gerçekten örgü örüyorum. O yüzden az çok ip fiyatlarını hep biliyordum. Yani hep böyle bir ip alışverişim olduğu için biliyordum. Bugün size sadece BİM'den aldığım şeyleri göstereceğim. Bundan 2 ay öncesinde, yani yaklaşık 2 ay, <laughs> tam tarih veremiyorum ama yaklaşık 2 ay öncesinde BİM'e yani gerçekten bir sürü hobi malzemesi geldi. Aynı zamanda diğer marketlere de geldi. İşte A101'e falan da geldi. Ben özellikle BİM'den bu karga burnu falan böyle set halinde gelmişti. Onlardan aldım. Şimdi onları göstereceğim önce size. BİM'den aldığım, nerede bunlar? İşte burada. Şu an birini bulamadım. Bu üçlü bir set. Şöyle birazcık iplerin arasında kalmışlar. Şöyle göstereyim. Bu üçlü bir set. Normalde dışarıda bunlar daha pahalı. Ben bunları takı malzeme, yani takı yaparken kullanıyorum bunları. Takı yaparken kullandığım için gerçekten çok işime yarıyor. Bunlar normalde dışarıda, yani Eminönü'nde dahi pahalı. Sürekli Eminönü'ne gidip oradan alışveriş yapan biri olarak söylüyorum. Eminönü'nde dahi pahalı. Ben bu üçlü seti 90 liraya almıştım. BİM'den yaklaşık 2 ay öncesinde. Tabii şu anda tekrardan bunlardan gelmedi. Şu an hala daha BİM'de ipler var ama. 2 ay öncesinde aldığım ipleri gösteriyorum. Yine aynı markanın ipleri geldi. Hep aynı ipleri getiriyor BİM. O yüzden 2 ay önceki yaptığım alışverişi de gösteriyorum size. Şöyle bir sürü bir sürü bir sürü bu iplerden. Bunların hepsi aynısından bu iplerin. Ay, ekranım gitti, onu bir açayım. Bu iplerin hepsi aynı ip. Baby. Baby ipi. Bunun tanesini sanırsam 12.90'a mı ne almıştım? Altın ilmek. Hepsi altın ilmek. Şöyle gösteriyorum altın ilmek baby ipleri. Çok güzel. Ben 3 tane renk almıştım. Üçüyle bir şeyler yaparım diye hala daha bir şey yapmadım. Şöyle size göstermek için bir tane motif yaptım. Biraz büyük bir motif. Hanım dilendi motifi bu da. Bunu size göstermek için, bu videoyu çekmek için yaptım aslında. Şöyle, umarım güzel görünüyordur. Yani dokusu yani çok çok aşırı kaliteli bir ip olduğunu söyleyemem ama iş görür mü? Görür. Evet, diğerine geçiyoruz.
Dırım dım dım dım. Bu bana ait değil. Bu ablama ait. Şimdi. Dım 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 dım. Şöyle bir sürü motif yapmış. Bu başka bir ip. Bundan büyük ihtimalle bir tane süeter yapacak. Bunun yapısını ben sevdim. Ama bu az önce gösterdiğim bebek iplerinden daha kalın bir ip bu. Şöyle bunları buraya masamıza <laughs> koyuyoruz. İpi göstereceğim. Hangi ipmiş bu ya? Çıkaramadım. Evet. Violet altın ilmek yine. Yine altın ilmek. BİM çünkü. <laughs> Violet ipin markası. Ben bu ipin yapısını daha çok sevdim. Bunu da şöyle daha yakından gösterebilirim size. Şöyle bir motif yapmış. Parça parça bir sürü. Yani böyle yapıp tabii ki de bununla battaniye, kazak, her şey yapabilirsiniz. Ablamın planı süeter yapmaktı sanırsam. Hala daha da devam ediyor. Bunu da göstermiş oldum. Aynı o ipe benzer demiştim ama benzer değil. Aynısından. O aynı ipten violet yine. Ben de almışım kendime. Şimdi çok güzel iki şey göstereceğim. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. Altın ilmek Eylül. Bu iplerin de tanesi 12 lira mı neydi? Yani BİM'den aldığım bütün iplerin, size gösterdiğim bütün iplerin fiyatları 10 ila 13 TL arasında değişiyor. 15 liralık var mıydı tam emin değilim ama olabilir. Ya bu civarda, bundan düşük ya da bundan yüksek değil hiçbiri. Altın ilmek Eylül ipimiz bu. <laughs> Bu ipten bir sürü almıştım. Ben bundan böyle hırka falan örmeyi düşünüyordum. Ama bu kadar yeter mi bir hırka için? Yetmez. Örgü ören bile olarak bunu bilmem gerekirdi. Neyse. Sonradan aldım, dedim ki bu kadarıyla hırka yapamam. Süeter yapayım. Sonra vazgeçtim. Ve ne yaptım? Tabii bir sürü ip hala duruyor. Şöyle bir baget şapka yaptım. Mükemmel oldu. Ben yaptıktan sonra aldım. Aldığım gibi bu ipi bunu yaptım ve kafamdan çıkarmadım. Bu bu kadar güzel bir şey. Yani gerçekten o kadar güzel oldu ki baget şapkalara bayılıyorum zaten. Bir de bunları şimdi yazlık olanlarını da yaptım. Onları da göstereceğim. Başka bir videoda tabii onları göstereceğim. Şu an sadece BİM'den aldığım iplerle yaptığım şeyleri gösteriyorum. Mükemmel ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle tak kafana çık. Tam bir kışlık. Harika bir şey bu. Buna bayılıyorum. En sevdiğim. Ben kışın bunu taktım genelde. Kaç motifle yapmışım bunu? 2, 4, 5 motifle. Tepesi şöyle bir motif. Ekranım yine gitti. Şöyle tepesi bir motif.
Böyle yanları da motif. Kenarlarında böyle süs yapmışım. Çok tatlı, çok tatlı. Gerçekten kalın, çok kalın bir ip bu. Ay sinek git. Gerçekten bu çok kalın ve tatlı. Çok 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 güzel bir ip daha geliyor. Bu neymiş? Twist. Altın ilmekten bir twist. Şöyle bir ip. Bunu içine koyalım. Evet, evet. Dıt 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 dıt. Bu da ablamın yaptıklarından biri. Şöyle bir süeter yapıyor. Kenarlarına, şuralarına lastik yapmış. Kola yapıyor galiba. Altında lastik yapmış. Önünü gösteriyorum. Yani bu ip de gerçekten çok güzel. Yani bence fiyat performans gerçekten çok iyi. Yani bunun garantisini verebiliyorum. Ben sadece şu ipler biraz benim hayal kırıklığına uğramama neden oldu. Yani bilmiyorum, dokusu sanki ben belki de öyle olmasını istedim. Daha yumuşak gibi gelmişti bana alırken. Ama böyle nasıl desem, ya da renklerin bir araya gelmesi benim hoşuma gitmedi. Bu renklerin motif üzerinde bir araya gelmesi pek hoşuma gitmedi. Şey gibi geldi biraz bana bir de. Lif gibi. Bilemiyorum yani. Neyse ama bundan da çok güzel böyle bebek battaniyesi falan olur. Aa, ben bundan bir bebek battaniyesi yapayım bence. Mantıklı. Şimdi şeyi gösteriyordum. Uf, konudan konuya atlıyorum. İlk videom, böyle şeyler yapabilirim. Evet. Şimdi şöyle süeterimizin önü. Nım nım nım. Böyle kısa süeterler. Bunlar tabii ki de biliyorsunuz çok moda. Ablam böyle bir şey yapmış. Bu BİM ipiyle tersini tuttum sanırsam. Şöyle düz olacak herhalde. Şöyle. Böyle bir şey yapmış. Çok güzel ve devam ediyor. Gerçi artık havalar ısınıyor. Ne zamana biter bilmiyorum. Ne zaman giyer. Çalıştığı için çok fazla da öremiyor o da. Yani ikimizin de çocukluğundan beri <laughs> gerçekten hobisi. Örgü örmek. İşte bunlar da BİM iplerinden. Şimdi gelelim. Yakın zamanda aldığım, hatta dün aldığım ipleri göstereceğim size. Çok güzel bir motif yaptım onlardan da. Ben en çok bu ipi sevdim. Net. Ve hatta birazdan dışarıya çıkıp tekrar BİM'e <laughs> gideceğim. Eğer ki çok tatlı bir rengi daha vardı. Mor rengi vardı. Eğer ki kalmışsa ondan da alacağım. Gösteriyorum hemen. Geliyorum, geliyorum. Şu an koltuk yani gerçekten ip dolu. Her yer ip dolu. Nerede iplerim? Heh. Gelin bakalım. Gelin buraya. Evet. Önce iplerim. Çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. Renkleri de çok güzel. Ben aslında üçüyle motif yapmak istemiştim. Üçü çok tatlı olur diye düşünmüştüm ve ben bunlarla çanta almak için, çanta yapmak için aldım bunları.
3 tane ip yeterli gayet. 100 gramlık 3 adet ip bir tane kol çantası yapmak için bana gayet yeterli. Şöyle söyleyeyim. Üçü Lovely Day. Lovely Day. İplerin adı altın ilmek. Şu anda bu iplerden var. BİM'den gidip satın alabilirsiniz. Ve artık BİM, yani önceden sadece bir kere gelirdi bu tarz ürünler. Mesela kışın bir kere gelirdi. Şu anda sürekli işte böyle marketlere hobi malzemeleri geliyor. Bence bunda şeyin etkisi var. Pandeminin etkisi var gerçekten. İnsanlar pandemide sürekli böyle bir şeylere yöneldiler. Özellikle <laughs> çok fazla insan örgü örmeye başladı. Hatta biz pandemide evde örgü partisi düzenliyorduk. Gerçekten bunu yapıyorduk. Ablam, ben, Neslihan diye bir yakın bir arkadaşım var. Her cumartesi sokağa çıkma yasakları var. İşte hiçbir yere gidemiyoruz zaten. O evden çalışıyor, ablam evden çalışıyor. Hatta o süreçte sanırsam işten çıkmıştı. Ben de çalışmıyordum o süreçte, ilk pandemi zamanlarında. Geliyordu bize, böyle işte çayımızı kahvemizi yapıp örgümüzü örüyorduk. Herkes örgüsünü eline alıyor. Gerçekten müthiş bir terapi. Herkese öneriyorum. Kesinlikle örgü partileri düzenleyin. <laughs> Birlikte örgü partileri düzenleyin. Neyse, çok konuştum yine. Çok dağıttım konuyu. Tekrar şu ipleri gösteriyorum ve şimdi bu iplerden yaptığım motifleri göstereceğim. Arkadaşlar şuna dikkat edin. Alırken bu iplerin hepsi Lovely Day ve anti-pilling yazıyor üzerinde. Yani işte türü, işte yumuşaklığı falan her şeyleri aynı yani. Bu yazan şu bilgilerin hepsi aynı ama ben bir şey mi atladım bilmiyorum. Alırken şuna dikkat edin. Şu bu rengi, bu hangi renk? Böyle sütlü bir renk. Bu üçünün çok güzel olacağını düşünmüştüm ama bu şunlara göre daha kalınmış. Bunu ben alırken fark etmemiştim. Şöyle göstereyim. Şimdi kalpli bir motif yaptım <laughs> bunlardan. O kadar güzel oldu ki, o kadar güzel oldu ki gerçekten bayıldım. İnce yani ve dokusu çok güzel. Aşırı güzel dokusu. Bu motifin yapılışını size anlatacağım. Sonra şöyle bir tane daha kalpli motif yaptım yine. Şöyle göstereyim ama dediğim gibi bu ikisi aynı olmadı. Motifler aslında boyutları aynı. Motiflerin boyutları aynı ama bu biraz daha kalınmış şu gösterdiğim renk. Bunlar şu anda var. BİM'e gidip alabilirsiniz. Diğerlerinden de var mıydı? Çok fazla karıştıramadım ama Şunu da göstereyim. BİM'e gelen hobi malzemeleri geldiği zaman şu. Kamerada şu an tam <laughs> çıkıyor mu bilmiyorum ama bu şiş kutusu bence aşırı kullanışlı bir şey. Çünkü doldurun ya. Bütün şişler yani gerçekten bir şey deliyor. Poşete koyuyorsun, çantaya koyuyorsun, oradan deliyor. Hepsini buraya doldurun. Bu şekilde saklayabilirsiniz. Bu da çok işe yarayan bir şey. Estarossa şiş kutusu. <laughs> Böyle. Evet, ganimetler bunlar. BİM'den aldıklarımız bunlar. Başka bir şey var mı? Bakayım ben şuraya bir. Bir de benim başka iplerim daha var. Başka iplerim daha var. Yine twist, şöyle göstereyim. Yine bu da twist. Böyle bir ipim var. Böyle bir rengim var. Yani bunları tek tek almışım ama bunlardan da baget şapka falan yaparım. Gerçi renk renk tat gerçekten mükemmel ya. Şu yaptığım baget şapkadan yaparım yani. Çok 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 güzel olur. BİM'den aldığım her şeyi size gösterdim. Hepsi bunlar. Fiyat bilgisi de verdim. Beğendiklerimi ve beğenmediklerini tüm markanın tüm ürünlerinin isimleriyle birlikte gösterdim size. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar için de bildirim tuşuna basarak bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Çektiğim videolar size gelebilir. Bundan sonra sürekli örgü videoları, bu hobimi artık bu şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir. Siz de benim gibi bir örgü örme sevdalısıysanız eğer ki kanalımı takip ederek birlikte örgü örebiliriz. Hatta belki bir gün birlikte örgü partisi bile yapabiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Daha sonradan size yaptığım ürünleri göstereceğim. Yaptığım örnekleri çıkartacağız. Birlikte örnekler çıkartacağız. Örgüler öreceğiz. Keyifli vakit geçireceğimizi düşünüyorum. Bu kanalda çok çok güzel şeyler olacak. Buna inanıyorum ve çok hevesliyim şu anda. Aşırı motivasyonum yüksek. Çok güzel şeyler çekeceğim. Çok istiyorum. Çok konuştum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Hoşça kalın.